Evet, dinamik sitemizi için ayarlarımızı yaptık. Dinamik sitede bir sonraki adımda veritabanı bağlantısı yapmamız lazım. Veritabanı bağlantısı yapmak için bir sayfanın açık olması gerekiyor. Sayfanız olmazsa gördüğünüz gibi buradaki database paneli gri halde olur. Eğer henüz App Developer Plus'ı seçmediyseniz buradan Application Developer Plus'ı seçerek burasının aktif hale gelmesini sağlayabilirsiniz. Burasının görünür hale gelmesini sağlayabilirsiniz. Burada bizim için gerekli olan 3 tane panel yan yana bulunmakta. Dreamweaver bu şekilde gruplandırarak panelleri sunmakta. Bu da güzel bir özellik. Birbiriyle ilgili paneller aynı yerde gruplanmakta. Yoksa aşağı yukarı gitmek zorunda değiliz ve fazla yer kaplamamakta. Dediğimiz gibi burada sayfa açmadan işlem yapılamıyor. Öncelikle sayfa açılması lazım. İndeks sayfasını ben kapatıyorum. Bizim ilk görevimiz site planına bakarsak site şablonunun hazırlanmasıydı. Şablon sayfası oluşturalım. PHP ayarlarını yaptığımız için varsayılan olarak dosya uzantısı PHP olarak geliyor. Şablon.php diyorum ben. Şablon.php dosyası. Belki sizde bu uzantılar görünmüyor olabilir. Windows altında uzantıları gizle derseniz gizli tıkla olup olmamasına göre burada farklılık olabilir. Ya da işletim sistemimize göre. Şu anda biz dosyayı görebiliyoruz. Bu şablon.php dosyası. Dosyayı açtığımız zaman gördüğünüz gibi database paneli aktif halde. Database panelinde artıya tıklıyorum ve bağlantı yapmak istiyorum. PHP ile çalışırken MySQL bağlantısı yapacağız. MySQL bağlantısını destekliyor Dreamweaver sistemi. Eğer başka bağlantılar yapmak isterseniz kodla kendiniz yapmanız lazım. Dreamweaver'ın sizin için otomatik bağlantı yapmasını isterseniz de bu şekilde MySQL ile çalışmak zorundasınız. Öncelikle bağlantımıza bir isim veriyoruz. Bağlantımıza ben connection diyorum. Bu verdiğiniz isimde sizin için bir dizin oluşturulacak. Bu dizinin altına geliyor. Eğer connection diye bir dizin istemezseniz, örneğin inc derseniz bağlantınız includes olarak olacak ve inc diye bir klasör oluşturulacak. Bu da tercihinize bağlı. Ben bağlantıları connection diye bir dizinde oluşturuyorum. Alt çizgi connection diyorum. Dosyanın ismi de connection olarak oluşturuluyor. Sunucuya bağlanırken bizim bir programımız var, Navicat for MySQL diye. Burada bu program da aynı şekilde veritabanına bağlantı yapıyor. Bağlantı yaparken ana bilgisayarınızdayken, kendi bilgisayarınızdayken localhost ismini kullanırsınız. Port numarası olarak 3306'dır varsayılan. Varsayılan kullanıcı adı root'tur. Parola da yoktur. Bu şekilde bu bilgileri kullanarak bağlanabilirsiniz. Örneğin ben Görsel TV TR diye bir bağlantı oluşturduğum zaman buradaki bilgilerle test connection dediğim zaman başarılı bağlantı yapılıyor. Tıkladığım zaman ve bu bağlantıyı sağ tıklayıp open dediğim zaman şu anda veri tabanına, sunucuya bağlanmış oluyorum. Aynı şekilde burada da yapıyoruz. Burada localhost diyoruz. Kullanıcı adımıza root diyoruz. Parolamız da boş. Database seçmemiz gerekiyor. Select database dediğimiz zaman bağlantı yapılıyor ve çalışmak istediğimiz veritabanı seçiliyor. Biz yeni bir veritabanı oluşturacağız. Sağ tıklıyorum. New Database diyerek yeni bir veritabanı oluşturuyorum. Veri tabanımın ismi Görsel TV TR. Birleşik yazıyorum. Tire koymuyorum. Bu şekilde siz de isimlendirme yapın. Karakter seti çok önemli. Karakter setini doğru yaparsanız Türkçe karakterlerde sıkıntı yaşamazsınız. Bunu UTF-8 Unicode olarak yapıyoruz. Bunu mutlaka başta yapmanız lazım. İlk defa veri tabanını oluştururken, çünkü buna göre de tablolar oluşturulacak. Collation da çok önemli. Burada UTF-8 General G'yi seçiyorum ben. 1000 de diyebilirsiniz. Başka bakarsak başka dilleri de seçebilirsiniz. General C'yi, geneli seçiyorum ben. OK diyorum. Şu anda veri tabanım hazır. Evet. Burada gözükmüyor. Cancel derseniz ve tekrardan select derseniz Görsel TV TR artık listeye geldi. OK dedim. Şu anda her türlü ayarı yapmış olduk. Parolamız olmadığı için parola boş. Test diyorum. Parola belirlemediniz diyor. Parola isteyeceğini söylüyor. Şu anda lokalde istemese de ana sistemde isteyecektir. Sunucunuza yüklediğinizde isteyecektir. Bu hatayı göstermesin. OK diyorum. OK dedikten sonra "Connection was made successfully" dedi. Bu da bağlantının başarıyla yapıldığını söylüyor İngilizce olarak. Tamam diyoruz. Tamam diyoruz. Şu anda bakarsanız veritabanı işareti olan bir silindir ortaya geldi ve bağlantımızın ismi var. Bakarsak connection diye dizin ismimiz ortaya geldi ve bunu artıya tıkladığımız zaman içinde bir dosya oluşturuldu. Burada ilk yapılacak şey bu dizini sağ tıklamak ve bunun tekrardan isimlendirilmesi lazım. Rename diyorum. F2 tuşuna da basabilirsiniz. Burada biz cPanel Linux üzerinde çalışacağımız için bunların küçük harfli olması lazım. Büyük harfle yaparsanız sorun yaşarsınız. Bu çok önemli. Burasını atlamayın. Sitenizi cPanel olan bir sunucuya yüklediğiniz zaman çalışmıyor olarak göreceksiniz. Beyaz bir ekran gelecek. Bunun sebebi, ilk sebebi, başka hatalar da olabilir tabi. Veritabanına bağlantı yapılamaması ve en önemlisi de C harfinin büyük olması. Bunu başta yapıyoruz. Başta yaptık mı burada hiçbir değişen yok. Burada yine bağlantılarımız, her şeyimiz bulunmakta. Evet, artıya tıkladığım zaman Stored Procedure, Tables ve Views'ler var.
Bunlar bizim için özel kodlar demek. Bunu kullanmayacağız. Views'leri de kullanmayacağız. Biz dinamik tasarım yapmayı öğrendiğimiz için temel olarak tablolarla ihtiyacımız olacak. Tablolara tıkladığım zaman hiçbir tablomun olmadığını görüyoruz. Bakarsak herhangi bir tablo yok. Dreamweaver programı kendi içinde gördüğüm kadarıyla tablo oluşturmaya izin vermiyor. Bunun için harici programlar kullanacağız. Bunun için bir web programı kullanabilirsiniz sunucunuzla birlikte gelen. XAMPP kurduysanız localhost phpMyAdmin dediğiniz zaman sizin için bir veritabanı işlemleri yapacak bir programcık web programcıya gelmekte. Eğer bunu kullanmak istemezseniz de Navicat for MySQL programını arayıp bunu indirebilirsiniz. Bu program 30 günlük deneme sürümünü alıp kullanabilirsiniz veya 5 ya da 10 dolarlık ücretsiz sürümü var. Lite ya da Essential isminde, onu alıp kullanabilirsiniz. Ben Navicat for MySQL'i kullanacağım. Web arayüzünü kullanmak istemiyorum ama siz web arayüzünde de aynı işlemleri yapabilirsiniz. Burayı kapatıyorum. Evet, Navicat programına geliyorum. Navicat'e geldikten sonra veri tabanıma sağ tıklıyorum. Open Database diyorum. Aynı şekilde alanlar geldi. Tablolar, views'ler daha önceden görmüştük. Fonksiyonlar kaydedilebiliyor. Eventler kaydedilebiliyor. Birçok işlem yapılabiliyor. Bu bir veritabanı yönetim programı olduğu için daha fazla işlem içeriyor. Raporlar var. Yedeklemeler var. Yedekleme yapabiliyorsunuz veri tabanınızı. Evet, burada artık tablolar oluşturulacak ve işlemler yapılacak. Veritabanı bağlantımızı yaptık. Bindings paneli ve Server Behaviors'la şu anda herhangi bir işimiz yok. Evet, şablonumuz üzerinde bir sonraki derste çalışmaya başlayacağız ve şablonumuzla birlikte buradaki site görünümünü ilk olarak yakalayacağız. İlk olarak statik olarak bu sayfaların aynısını yapacağız. Ya da bu sayfanın aynısını yapacağız. Daha sonra da diğer ayarlara geçeceğiz.